Evet arkadaşlar, bugün Asel'le markete <laughs> geldik.
Anne buraya da
Asel, merhaba diyecek misin?
Hı. Ha?
<laughs> Neler alacaksın buradan?
Anne buraya da ne açıyorsun?
Ee, çok fazla bir şey alamayız ama söyleyeyim şimdiden.
Çekiyor. Tamam tamam ya.
Bizim alacağımız şeyler burada değil ki.
Anne anne buraya bebek soyları arabam mı?
Bunlar değil. Hayır, gel.
Ya istiyorum, bana ne?
Aselciğim.
İstiyorum. Anne.
Asel.
Ya anne, orada şundan araba.
Haydi. Asel, onu ne yapacaksın?
Ya orada şundan araba.
Bak abin o tarafa gitti. Gel bakalım neler var orada.
Anne ben bundan alacağım.
Sen onu bir bırak anneciğim.
Anne ben bunu istiyorum.
Bakabilir miyim ne olduğunu?
Hı hı.
Bu bebekler için. altı ay diyor.
He, bebek
Evet, bebekler için anneciğim o.
anne, anne bundan alalım.
Bak gel bak, burada bizim alacaklarımız. Neyden?
Bundan. Ben.
Aselcim ama biz